Welcome to...
Copacabana, queijo na brasa.
Çok güzel kokuyor.
Bayağı içi dolu bu arada. Ah ah bir Adanalı içli köfte değil tabii ama sakın bitirme.
Ko, ko, ko,
O ikisi. Yiyin gitsin Türkçesi. Brezilya'da taklacın içinde empanada yiyoruz. Bizdeki neye benziyor? Poğaçaya benziyor. İçinde ricotta peyniri var.
Lezzetli mi? Tadı nasıl?
Lezzeti dışı böyle şey değil, kıtır değil. Yumuşacık hamur sarmışlar gibi. Soğuk olarak bekletiliyor. İsteyince mikrodalgaya atılıp beş saniyede sıcak olarak servis ediliyor. Tadına bakmak ister misin?
Empanada isterim.
Empanada.
Bildiğim poğaça yani aslında. Tolga nerede? <laughs> Poğaçamla geldim. Bence gayet lezzetli. Böyle bir yerden aldık. Fiyatını da söyleyelim. sekiz Brezilya realini aldık. Şöyle satılıyor. Burada kaplarda. Buradan çıkarttılar, ısıttılar ve yiyoruz. Yanına da Brezilya kahvesi aldık. Bunu nerede yiyoruz? Jardim Botanik'in içerisindeki park plajın önündeki büfede. Daha sahilde de yiyeceğimiz çok şey var.
Kan şekerim düşmüş ya.
Oh, afiyet olsun.
Kan şekerim düştüğü için az evvel fotoğraf çekemedim.
on üzerinden puan ver.
Açlık durumuma göre on üzerinden çok açsam eğer yedi sekiz veririm ama çok aç değilsem beş altı çalışır.
Az açsan. Ortalamada ben buna yedi puan diyorum.
Ve sokak yemekleri arıyoruz. Coalho.
Go alho.
Ha.
<laughs>
İçecek mi o? Hey, this one. Bunlar on beş lira tuttu üç parça. Burada başka yemekler de var.
Hep kızartma, hep kızartma ya.
Öyle değil mi? Hadi sahile. Tatlı aldın mı?
Aldım.
Harika.
İşte buraya geldiğiniz zaman böyle ilginç sokak yemekleri denemeniz gerekiyor. Daha çok buranın mutfağı hem balıklar hem de böyle kızartmalar. Yani deniz ürünleri ve buranın değişik unlarıyla yapılmış kızartma tipi şeyler oluyor daha çok sokakta.
Aslında denizden tutuyorlar, yağ atıyorlar. Oldu bitti zaten.
Oldu bitti. Biraz da, ama unları var onların değişik böyle.
Bu.
Kasaba unu gibi bir un böyle. yirmi reale bir sürü yiyecek aldık. Sahile gideceğiz. Hadi bakalım. Sokak yemeklerimizi aldık. Bunun yanına tabii ki de bir güzel sokak içeceği gider. O da burada passion fruit denilen böyle içinden küçük küçük çekirdeklerin çıktığı bir meyve var ya. O meyveden yapılan bir içecek. Gelin şimdi gösterelim. Ben de bundan alacağım.
Çilek de var. Çilek de var. <laughs> Passion fruit.
Ya, ya.
Yeah.
İşte bundan yapılıyor. Çok güzel kokuyor ya.
Gel abi gel.
What is this?
Cheese.
Cheese, uh, Portekiz.
Queijo.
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 Queijo na brasa.
Hop. Hoppa. Evet, kızarmış peynir buranın e, bir diğer sokak yemeği de bu. Yerliyor abiciğim.
Nerede sen? Ben okey. Oo eldim.
Güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor.
Çok basic bir şey aslında. Çok basit bir şey yapıyor. Hellim çeviriyor. Welcome to Copacabana.
Copacabana, queijo na brasa.
Ne kadar Miraycığım?
on paraya bir tane çubuk peynir alıyorsunuz.
İyi, bence iyi, iyi iş bu.
Tadı nasıl merak ediyorum.
Ne yapacak?
Oo, peçeteye de koyuyor abici.
Dondurma gibi veriyor valla.
Obrigado.
<laughs>
Tadını merak ediyorum. Isırayım mı?
Isır bakalım. İki amigo, obrigado.
Obrigado. Tolga bayağı iyi.
Evet, yorumlarını alayım. Hellim gibi bir şey mi?
İki dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Hellim yiyoruz.
Bayıldım peynire.
<laughs> Miray'ı kaybettik. Bakayım tadına.
Hmm.
Sakın bitirme. <laughs>
Evet, şimdi geldik sahile. Brezilya'da, Rio'da sokak yemekleri diyeceğim. Ama bunlar bence daha çok sahil yemekleri Tolga. Sen ne düşünüyorsun?
Ben şu an keyifliyim, içmekle meşgulüm.
İlk olarak biraz önce aldığımız peyniri saniyesinde yedik.
Ona puanım net on.
Muhteşemdi bu kızarmış peynir. Şimdi ikincisi geliyor. Hazır mısın?
Sen onu, bunu sen tut yoksa ben bunu bitirebilirim.
Ye ye, afiyet olsun, ben yedim.
Sıcak mı?
Çıkarıyorum. Pastel.
Bak arkadaşlar geliyor. Sahil yemeğini gördü. Ve geriye kalan peynirden.
Pastel. Pastel kıyma koyan var. Peynir koyan var. Bunu çiğ börek.
Ya bizim de böyle çiğ böreğe benziyor biraz, evet. Biz bunu bu arada Copacabana'nın tam ortasında Posto beşten içeri girdik.
Oo, içindeki peynir.
Bir köşede bir tane büfeden bulduk. Ama birçok yer var pastel. Yani kolay bulunuyor. Tapioka gibi akşam değil, her zaman bulunabilen bir şey. Bayağı.
Aynı çiğ börek.
Aynen. İşte eşim böyle de cefakardır. Peynirini yemedi yedirdi bana.
Açken kaç puan, tokken kaç puan?
Bu da açken yedisi var. Tokken de altı, altısı falan.
Bence açken sekiz buçuk ya.
Ha? Sıcak çıktığını yiyeceksin bunu. Bunu aldığınız yerden sıcak almaya gayret edin. Bu arada bence yediğiniz her şeyi kumsalda yediğiniz için daha da bir güzel oluyor böyle.
Yani o yüzden bunlara biz sokak yemekleri değil de işte kumsal yemekleri, sahil yemekleri diyebiliriz bence bunlara.
Kumsal yemekleri.
Alô que bom, alô Chica Bom, sorvete!
Bu arada mesela bu yemeklerin adını nereden biliyoruz, nasıl yaptık derseniz daha önce size söylemiştim, araştıran herkes her şeyi bulabilir diye. Google'a street food in Rio yazdığınız zaman karşınıza çıkıyor. Ben de hepsini buraya not ettim. O sahile gidip işte bunu istiyorum, bunu istiyorum diyebildim.
Genel olarak Güney Amerika'da e, dil sorunu var. O yüzden İspanyolca öğrenmeniz gerekebilir. Hatta buraya geldiğinizde Portekizce öğrenmeniz gerekecek.
Ko, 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 koksin, kos, koksina.
O ikisi. Yiyin gitsin Türkçesi.
Anlamadım ne olduğunu ama ben içli köfte gibi bir şey.
İçi balıklı olan değil mi?
Evet bak.
Bayağı içi dolu bu arada. Ağır yani. İçi boş değil. Ah ah bir Adanalı içli köfte değil tabii ama.
Oo, içinden çıkanları gösterir misin? Şimdi.
İçinden çıkanlar tam olarak böyle. Limelenmiş balık.
Tina'ya puanın kaç?
Ben bu tarz şeyleri seviyorum. Bence bayağı sekiz hak ediyor. Ben sevdim. İçli köfte gibi şeyleri seviyorum. Sen?
Benim buna puanım daha düşük çünkü biraz içi yağlı gibi geldi. Pasteli yerken daha az yağlı yağlı hissediyorum. Bunun içi böyle yumuşak bir hamur. Yağı içine çekmiş gibi, yani tulumba tatlısı gibi.
Bence peynir gibi bir şey var içinde. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Adını biliyor musun?
Hı. Evet, bunun adı da ami gibi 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 bir şey yani. Bu gibi gibi bir şey.
Amedi Gubidi.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bu araştırmadığımız, karşımıza çıkan yemeklerden biri. Diğerlerini görünce bu da böyle dedi ki bunu da bir deneyelim bakalım neymiş.
İçinde jambon var, peynir var.
Tatlı, kadayıf gibi.
Hiç fena değil. Çok değişik tadı var. Tatlı ve tuzlu bir tadı var. Bugün de böyle oldu. Sokak yemekleri geçti günümüz.
Bunun adını bulur bulmaz aşağı yazacağım.
Şöyle içi.
Yemeğini bitirince sana bir sürprizim var.
Hı.
Na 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 na.
Yaprak sarma mı buldun?
<laughs> Ya yok artık.
Gerçekten sürpriz oldu. Dev hizmet.
Dur yeme. Brigadeiro.
Bir C D eriyor.
Brigadeiro diye yazılıyor. Şöyle. Evet, şimdi üstüne sıra tatlıya geldi.
Sevmedi galiba Miray. Alıp götürmedim seni. Bu Mont Blanc'a benziyor Miray. Kestane şekeriyle eti puf arası bir şey.
Ben severim. İçi evet kestane şekerine benziyor. Üstündeki de çok doğru söyledin. Eti pufun üstündeki şeyler nedir?
Et... <laughs> Ne kadar ağır bir tatlı.
Copacabana sahilinde plajdan kalktık. Şurada duruyorduk normalde. Sokak lezzetlerinden başkalarını denemeye gideceğiz. Çıplak ayaklarımla gidiyorum. Bakalım neler bulacağız bu defa. Tolga çoktan yanaştı bile buraya.
Hindistan cevizimizi bulduk. Soğuk soğuk Hindistan cevizi yiyeceğiz. Şu an Copacabana'da içeceğiz. Obrigado. Güzel bir şey daha gösterelim. Bütün Rio'da plastik pipet kullanımı yasak. Sadece gerçek organik dönüşümden gelen pipetler. Obrigado.
Evet Tolga, ne kadarmış şimdi fiyatları son olarak onları da belirtelim.
Ee, bir tanesi altı real iki bin yirmi Şubat'ta. O da bugünün parası sekiz buçuk lira yapıyor ama altı real bayağı uygun. Fotoğrafla çekelim mi şu fotoğraf?
Hadi.
Sen
Ya Tolga ya. <laughs> Çirkin. Evet, Hindistan cevizleri nereye gidiyordu?
Copacabana plajına gidiyor.
Yerel lezzetten sayılır mı bilmiyorum ama Globo'da buranın lokal cipsi. Bu çıkıyor. İçi kop kop. Gayet de lezzetli. Sevdin mi?
Ipanema'ya karşı. Şuradaki malzemelerden oluyor. Bununla geçiriliyor ve Obrigado. Buyurun. Nasıl tadı?
Tost gibi. Ben on üzerinden yedi veririm.
Tokken, açken.
altı.
Aya.
Ve böylece sokak yemekleri videomuzun sonuna geldik. Yediğimiz bütün yemekler ya çok şekerli, ya çok yağlı, ya çok hamurlu. Hani sokakta satılanlar genellikle bunlar oluyor. Sokaklar sokak yemeği olarak değil, bence kumsal yemeği olarak geçmeli. Çünkü kumsalda satılıyor çoğu. Önünden geçiyorlar.
Kumsalda çok fazla acai satılıyor. Acai'ciler de var.
Acai satılıyor. Acai yedik. O yüzden onu ayrıca eklemedim. Hepsi çok güzel. Bir tek acai sağlıklı. Diğerleri bence biraz sağlıksız. O yüzden de geldiğiniz zaman güzel restoranlarda arayabilirsiniz ama karşınıza çıkarsa mutlaka deneyin bu tatları. Çünkü bir kere geliyorsunuz Rio'ya. Belki ikinci defa. Hadi bilemedin üç yani. İnsan hayatında kaç kere Rio'ya gelir o kadar kalkıp, değil mi? Hani o yüzden deneyin, yaşayın, görün. Ama dikkat edin, çok kilo almayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, keyifle kalın. Hemen Tolga'nın bir açıklaması var.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse, karnınız acıktıysa, beğendiyseniz, yeni sokak lezzetlerini tadalım beraber, gittiğiniz yerleri beraber gezelim diyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın ki beraber dünyayı gezmeye devam edelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu da kamera arkası, doyamadık.
Tolga, bir daha mı alıyorsun?
Hello. Coalho. Queijo coalho.
Aralarından hangisini en çok sevdiğimiz galiba belli oldu.
Bu sefer kekikli deniyoruz bir sene.
Yok muydu bizdeki alev silahından efendim fön makinesi falan?
Körük falan.
<laughs> Fön makinesi.
Biz niye İstanbul'da mangal yaparken peynir yapmıyoruz?
Hellim lazım. Evet, keyifliyim seyircileri. İşte bu videoda size muhteşem bir taktik veriyoruz.
Mangala koyup coelho, cheese yapıyorsun. Tertemiz.
Böyle öyle bir yerdeyiz ki şu an burada peynir yapılıyor. Burada saç yapılıyor. Şurada birileri güneşleniyor. Herkesin kafası rahat. Tolga, Rio'ya biz kafası rahat insanlar şehri diyebilir miyiz?
Çok çok hiç dersiz tasası mutlular ya. Herkes mutlu.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Plajda her şeyin satıldığını gördüm. Ama ilk defa hamak satıldığını görüyorum.
Bir şey diyeceğim. Acaba hamak satıyorlar mı yoksa yatma hizmeti mi?
Yatma hizmeti olabilir mi? <laughs>